Arkadaşlar sizinle iki bin yirmi iki A Y T'de çıkmış fonksiyon sorusunu çözmek istiyorum. F bölü G bir ikiymiş. Ben bunu şöyle yazabilirim. F bir bölü G bir eşittir ikiymiş diyebiliriz. F çarpı G bir, bunu da parçalayarak yazabilirim. F bir çarpı G bir şeklinde yazabiliriz. Şimdi ben buradan F bir bölü G bir, F bir çarpı G biri biliyorum ya. Buradan birbirleriyle oranlama yaptığımda ben F bir ve G bir rahatlıkla bulabilirim. Ne demek istedik? Şunu demek istedik. F bir bölü G biri oranlıyorum F bir çarpı G bir ile. Bu da neye eşit oluyor? iki bölü on sekize. Şimdi buradan sadeleştirmelerimizi yapıyoruz. F bir, hatta isterseniz uzun uzun yapalım. F bir bölü G bir. Aşağıdakini ters çevirip çarpıyorum. F bir çarpı G bir eşitmiş bir bölü dokuza. Burada da sadeleştirmelerimizi yaptık. F birler gitti. Bana ne kaldı? bir bölü G bir çarpı G bir eşitmiş bir bölü dokuza. O halde iki sayının çarpımı dokuz ise G bir otomatikman ne olarak buldum? üç olarak buldum. Şimdi herhangi birinde yerine yazıyorum. Hangisine yazsak fark etmez. F bir çarpı G bir eşittir on sekizdi. E, biz F, G biri ne bulmuştuk az evvel? üç olarak bulmuştuk. O zaman F bir ne gelir? altı olarak bulmuş olduk. Artık sonuca ulaşabilirim. G bileşke F bir yani G F biri soruyor bize. F biri ne bulduk az evvel? altı bulduk. Şimdi neyi soruyor o halde bize? G altı nedir diye sordu. G altıyı da nereden bulacağım? Yukarıda bulmaya çalışacağız. Hadi bulalım. Şimdi G altı. G altıyı yazdığımda altının karesi artı A oldu. Şimdi A'yı bilmiyorum. A'yı nereden bulacağız? Şuradan bulacağız. G bir üçe eşitti ya. G bir eşittir bir artı A'ya. Bu da üçe eşitti. A buradan ne geldi? iki. A'ya iki yazarsak otuz altı artı ikinin karesinden dört, otuz altı daha kırk olarak sonucumuzu bulmuş olduk. G altıda neymiş? kırkmış dedik. Yani arkadaşlar iki bin yirmi iki A Y T sorusunu bu şekilde çözümünü yapmış olduk. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.